ELAZIĞ'DA eğitim öğretim hizmeti veren özel bir lise lösemili çocuklar için kermes düzenledi. Harput Teknoloji Koleji'nde lösemi hastası çocuklara yardım amaçlı kermes düzenlendi.
Arzu ettiğiniz şeylerden serviste bulunabilirim.
Lösemi hastalığına dikkat çekmek ve toplumsal bilinç oluşturmak amacıyla düzenlenen kermese öğretmenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Okul Müdürü Hüseyin Yeşiltan, Okul Aile Birliği ile düzenledikleri kermesin gelirlerini Lösemili Çocuklar Derneği'ne bağışlayacaklarını söyledi.
Biz onlara bu hizmetlerinden, bu çalışmalarından, bu duyarlılıklarından dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ayrıca buraya kadar gelen misafirlerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da bu kermesimize ilgi gösterdiler. Çok sevindik, sevinç duyduk.
Okulun kurucu müdürü Zafer Ayaz da bu tarz etkinliklerin önemine değindi.
Böyle bir güzel günde, böyle güzel bir hayırlara vesile olacak güzel bir şey imza attığımız için çok mutluyum. Özellikle Okul Aile Birliği Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir şey düşündüğü için. LÖSEV haftasında sınavlarımız olduğu için biz LÖSEV haftasında yapamadık. Bir hafta erteledik, bugüne denk geldi. Diğer haftalarda, böyle önemli haftalarda da böyle şeyler düşünüyoruz. Sağ olsun Okul Aile Birliğimiz ve öğretmenlerimiz, müdürümüz bu konularda çok hassas.
Okul Aile Birliği Başkanı Fatma Alev Saçan kendilerine destek veren herkese teşekkür etti.
Ee, öğretmenlerimizle bu konu üzerinde konuştuk. LÖSEV haftası olması nedeniyle böyle bir farkındalık yaratmak istedik. Buradan elde edeceğimiz bağışları da LÖSEV Derneği'ne bağışlayacağız. Öğretmenlerime, kurucuma, müdürüme ve tüm velilerime teşekkür ederim bize destek verdikleri için.